Akademitivi'ye hoş geldiniz. A Y T bir konu bir soru çözümlerine türev sorusuyla devam ediyoruz. Çözüme geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenerek çözülmesini istediğiniz soru tiplerini yorumlara yazmayı unutmayın. Hemen soruya başlıyorum. Gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı ve türevlenebilir f ve g fonksiyonlarının bazı x değerlerinde aldıkları değerler ile türevlerinin aldığı değerler aşağıdaki tabloda gösterilmiş. Evet, gördüğüm gibi f'in kendisi, f'in türevi, g'nin kendisi, g'nin türevi ve x eşit bir, x eşit sıfır, x eşit eksi iki için karşılık gelen değerlerini veriyor. Buna göre demiş, buna göre demiş, F O G'un türevinde bir, G O F'un türevinde eksi iki toplamının değerini bulmuş. Hemen şu türevi nasıl yazıyorum ona bir bakayım. Bileşke fonksiyonlarda türev alınırken şöyle g türev bir çarpı f türev g bir artı f türev eksi iki çarpı g türev f eksi iki şeklinde bu işlemi bitiriyordum. Şimdi bu bulduğum değerlerin hepsinin tabloda bir karşılığı var zaten bakın. G'nin türevinde bir. G'nin türevi burada. bire karşılık değer bu. Yani burası dört. Çarpı F'in türevinde G bir. İlk önce benim G biri bulmam lazım. Bakın G bir sıfır. O zaman şuranın sıfır olduğu değer lazım. Yani bana F'in türevinde sıfırı soruyor. O da şurası bakın. Bu da bir. Artı F'in türevinin eksi iki. Eksi iki şurası dört çarpı. Şimdi G türev F eksi iki. İlk önce F eksi ikiyi bulmam lazım. F'te eksi iki sıfıra karşılık geliyor. Yani şurası sıfır. Yani G'nin türevinde sıfıra bulmam lazım. G'nin türevinde sıfır. Bu da bakın üçe eşit. dört kere bir dört. dört kere üç on iki. Toplarsam işlemin sonucunu on altı B seçeneği olarak bulabilirim.